Merhaba arkadaşlar. Sizlere öğrenme stilleri, öğrenme stratejileri ve düşünme becerileri hakkında bilgiler vereceğim. İsterseniz ilk önce öğrenmenin güzelliğiyle ilgili küçük bir video izleyelim.
Just push short press and just a little and then roll.
Funny smells of the wines. Do you like the smell?
Most important to feel, to listen.
Push! Almost there.
Yani arkadaşlar, bu videoda demek istediği istersek her şeyi öğrenebileceğimiz ve istediğimiz zaman istediğimiz bilgiye istediğimiz zaman ulaşabileceğimiz anlamına gelmekte. İstediğimize göre artık konularımıza başlayalım. Öğrenme stilleri. Öğrenme stilleri genel olarak bir öğrencinin öğrenme çevresini psikolojik olarak nasıl algıladığını, çevresiyle nasıl etkileşimde bulunduğunu ve nasıl tepki verdiğini ortaya koyan bireysel özellikler ve tercihler grubu olarak tanımlanır. Yani öğrenme kişiye özgüdür. Keefe'e göre öğrenme stili, bir öğrencinin nasıl öğrendiği ve nasıl öğrenmekten hoşlandığı ile ilgilidir. Dunn ise öğrenme stillerini psikolojik ve zihinsel süreçlerden çok ortam farklılıklarından yola çıkarak tanımlar. Bu tanımlamaya göre öğrenme stili bir sınıftaki öğrencilerin gürültü, aydınlatma, oturma düzeni, hareket ve gruplanma gibi ilgili gereksinimlere göre düzenlenmesiyle ilgilidir. Daha önce söylediğimiz gibi öğrenme stilleri bireye özgüdür. Daha açık bir deyişle her öğrencinin öğrenme stili bir başka öğrencinin öğrenme stilinden farklıdır. Dahası öğrenme stilleri genellikle yaşa, cinsiyete, kültüre ve başarı düzeyine göre değişiklik gösterir.
Öğrenme stili, öğrencilerin duyarak mı, konuşarak mı, yaparak veya yaşayarak mı, yoksa bunların birleşmesiyle mi daha iyi öğrenmelerini belirler. Herhangi bir öğrenme stilinin bir diğerine göre üstünlüğü kesinlikle yoktur. Öğrenme stilleri, kişilerde var olan değişmez veya az değişir özellikler olarak kabul edilmektedir. Stiller, bireyin kazanmayı umduğu bilgi ve gerçekleştirmeye çalıştığı öğrenme görevlerinin doğasına bağlı olarak değişiklik gösteren bir dizi güçlük ve zayıflığı içermektedir. Öğrenme stilinin belirlenmesinde kullanılan araçlardaki farklılıklar, farklı öğrenme stil modellerinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Şimdi bunları inceleyeceğiz. Dunn, daha önceden de söylediğimiz gibi öğrenme ortamı ile ilgilenir. Bu ortamı etkileyen faktörler, çevresel faktörler, duygusal faktörler, sosyolojik faktörler ve fizyolojik faktörlerdir. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. Çevresel faktörler, öğrenciler öğrenirken ortamın ses, ısı ve ışık durumlarından ve düzeninden etkilenirler. Öğrencinin çevresel koşullarla ilgili tercihleri farklıdır. Bazı öğrenciler sessiz bir ortamda çalışırken bazıları müzik eşliğinde çalışmayı severler. Duygusal özellikler, öğrencilerin öğrenmeye karşı güdülenmesi, öğrenmeye karşı ısrarcı olması, öğrenme sorumluluğu, çalışmada süreklilik, öğrenmede yapılanmışlık özellikleriyle ilgilenir. Duygusal özellikler ise bazı öğrenciler için içten güdülenme önemliyken bu durum bazıları için önem taşımayabilir. Yine bazı öğrenciler sürekli ve düzenli bir çalışma ile başarılı olurken bazıları ise çalışma sistemini benimseyemeyebilirler. Sosyolojik özellikler. Sosyolojik özellikler öğrencilerin nasıl bir sosyal ortamda öğrenmek istedikleriyle ilgilidir. Öğrencilerin bazıları yalnız, bazıları da grupla çalışmayı severler. Bazı zamanlarda bazı öğrenciler yetişkinlerle çalışmayı tercih ederler. Yetişkin kimi zaman aile bireyleri iken kimi zaman da arkadaş çevresi veya öğretmenleri olabilir. Fiziksel özellikler ise öğrencinin öğrenirken herhangi bir zaman tercih etme, öğrenmede kimi duyu organlarının etkililiği, öğrenme sırasında yiyeceğe veya içeceğe gereksinim duyma, hareket etme gibi gereksinimleridir. Gregor'un öğrenme stil modeli ise bilgiyi alma, işleme, depolama, kodlama ve kodlar çözme biçimlerinde yoğunlaşmıştır. Gregor, bir insanın zekasının farklı olmasının onun kişisel niteliklerinin belirlenmesinde önemli rol oynadığını vurgulamaktadır. Gregor'a göre bir zihnin dünyayı somut ya da soyut gibi algılama, doğrusal veya doğrusal olmayan, dağınık bir biçimde düzenleme yeteneği vardır. Bazı insanlar dünyayı değerlendirirken daha somut algılarlar, bazıları ise daha soyuttur. Bu öğrenme stillerinde zeka türleri somut, soyut, sıralı ve random yani sırasız anlamına gelmektedir. Bilgiyi alırken somut kişiler sağ beyinli kişilerdir. Beş duyu organlarına dayanır. Bu durumlarda ilgilenir ve gördüklerine inanırlar. Soyutlarsa sol beyinli kişilerdir. Sezgiye, zekaya ve hayal gücüne dayanırlar. Herhangi bir şey göründüğü gibi değildir diye düşünürler. Bunlar bilgi almadaki sıralamadır. Bilgi işlemede ise sıralı olanlar düşünceyi adım adım mantık sırasına göre işlem yaparlar.
Random yani sırasız olanlarsa bilgi işlem sırasında herhangi bir sıralama önemli değildir onlar için. Önemli gördükleri yerlere daha çok dikkat ederler. Bunları tek tek incelersek, somut düzenli stile sahip olanlar sıralı öğrenmeleri benimserler. Bilgilerin adım adım ve basitten karmaşaya doğru verilmesini isterler. Somut materyallere dayanarak, dokunarak çalışmayı severler. Soyut düzenliler ise bu stile sahip olanlar entelektüel, mantıklı ve kavramsaldırlar. Aldıkları bilgileri sırasıyla oluşturdukları yapıya yerleştirerek konunun bütün hakkında bilgi edinmeye çalışırlar. Şekiller ve sembolleri kolayca anlamlandırabilirler. Sıralı öğrenmeyi benimsedikleri için kitaptan öğrenmeyi severler. Somut rastgele bu stilde öğrenciler adından da anlaşıldığı gibi düzen içerisinde çalışmayı sevmezler. Bu öğrencilerin problem çözme yetenekleri gelişmiştir. Olayların nedenlerini araştırmayı severler ve karşılarına çıkan beklenmedik yeni durumlar ilgilerini çeker. Üç boyutlu düşünmeyi yeteneğine sahiptirler. Özgündürler, küçük gruplarla çalışmayı severler. Soyut rastgele olanlar ise kuralcılığı sevmedikleri için öğrenilecek bilgileri bir düzen içinde olmasına gerek duymazlar. Öğrenciler duygu ve düşüncelerini açıkça ifade etmekte başarılıdırlar. Duygusaldırlar ve çok boyutlu düşünebilirler. İnsan ilişkilerine odaklıdırlar. Kolb'un öğrenme stil modeli. Kolb'a göre öğrenme stilleri bireyi algılama ve işlemede kişisel olarak tercih edilen yöntemdir. Bu anlamda öğrenme stili bir yönüyle duygusal, diğer yönüyle de zihinseldir. Kolb'un öğrenme stilleri ayrıştıran, değiştiren, özümseyen, yerleştiren olmak üzere 4 grupta toplanmaktadır. Bunları şimdi tek tek inceleyeceğiz. Ayrıştıran, problem çözme, karar verme, düşüncelerin mantıksal analizi, sistematik planlama, yeni düşünme biçimleri oluşturma bu öğrenme stiline sahip bireylerin belli başlı özellikleridir. Bu stilde öğrenen bireyler düşünceler üzerine odaklanırken duygular ve insanlar üzerine odaklanmazlar. İlgi alanları dardır. Değiştiren, bu öğrenme stilinin temelinde somut yaşantı ve yansıtıcı gözlem bulunmaktadır. Düşünme yeteneği ve değerlendirmenin farkında olması en önemli özelliğidir. Bu stilde öğrenen bireyler olaylara geniş bir bakış açısıyla bakabilirler. Açık fikirlidirler, birçok düşünceden yola çıkarak genellemeye ulaşabilirler. Bu öğrenme stilinin temelinde soyut kavramsallaştırma ve yansıtıcı gözlem bulunmaktadır. Öğrenciler öğrenirken soyut kavramlar ve düşünceler üzerinde yoğunlaşırlar, sistematik ve bilimsel bakış açısı geliştirebilirler. Bu stilde öğrenen bireyler bilgiyi iyi organize ederler. Yerleştiren özellik ise bu öğrenme stilinin temelinde somut yaşantı ve etkin deneme bulunmaktadır. Öğrenciler plan yapma, kararlar yürütme ve yeni deneyimler içinde bulunma eğilimindedirler. Bu stilde öğrenen bireyler yeni durumlara kolay uyum sağlarlar, risk alırlar, hareketli olmayı severler. Honey ve Mumford öğrenme stil modeli.
Bu model 4 ana maddeden oluşmaktadır. Eylemci, yansıtmacı, kuramcı ve yararcı olmak üzere. Bunları tek tek inceleyeceğiz ama önden bir bilgi verelim. Eylemci, yeni yaşantılar ve yeni problemlerle uğraşmayı seven kişiler. Yansıtmacı, bir konuyu her yönden düşünmeyi seven kişiler. Kuramcı, gözlemlerini ve kavramsal modellerle birleştiren kişiler. Yararcı ise yeni fikirleri hemen uygulamaya koymayı seven kişiler, bireyler olarak dörde ayrılıyor. Etkin, yani eylemci, bu öğrenme stiline sahip öğrenciler dışa dönük ve çok fazla düşünmeden davranan bireylerdir. Tez canlıdırlar, sonuçlarını daha sonra düşünürler. Yansıtıcı ise bu öğrenme stiline sahip öğrenciler içe dönük, dikkatli ve belli yöntemleri kullanarak hareket eden bireylerdir. Çok fazla ayrıntıya girmezler, ön plana çıkmayı sevmezler. Kuramcı ise bu öğrenme stiline sahip öğrenciler entelektüeldirler. Mantıklı ve tarafsız davranırlar. Analiz ve sentez yapabilirler, doğru sonucu kendileri bulmak isterler. Yararcı bireyler ise gerçekçi ve pratiktirler. Çözümlere kısa yoldan gitmeyi benimserler. Yeni düşüncelere açık, yeni yöntemleri uygulamaya yatkındırlar. Evet arkadaşlar, konumuz bitti. İstiyorsanız küçük bir soru çözelim. Ayşe, derste anlatılanları dikkatlice düşünen ve sezgi yoluyla çok iyi anlayan bir öğrencidir. Öğrendiklerinin özünü kavrayarak ne sorusundan çok, nasıl ve neden sorularına yanıt aramaktadır. Yukarıdaki verilen örneğe göre Ayşe'nin hangi öğrenme stiline sahip olduğu söylenebilir? A. Uzamsal öğrenme, B. Yansıtıcı gözlem, C. Eklemleme, D. Somut yaşantı, E. Soyut kavramsallaştırma. Önceden de öğrendiğimiz gibi ne sorusundan çok nasıl ve neden sorularına yanıt aramaktadır dediğinden dolayı bu yansıtıcı gözleme girmektedir. Ve cevabımız yansıtıcı gözlem olmaktadır.